En çok geleceklerden birisi gene nedir? Atabey'dir. Ne bu Atabey? Selçuklu sultanları oğullarını yetiştirsin diye illere gönderiyor. Baştan da bir adam veriyor ya, işte onun adı neymiş? Atabey'miş. Bu İslam öncesindeki İnal, Yinal, Ataman, Osmanlı'daki Lala karşılığı hatırladınız mı? İşte İslam öncesinde İnal, Ataman deniliyor. Selçuklu'da Atabey, Osmanlı'da karşılığı Lala deniliyor. Oğlanlar yetişsin, deneyim, tecrübe kazansın diye. Ama Selçuklu'nun, Büyük Selçuklu'nun bir hatası var. Ne hatası var? Büyük Selçuklu bu atabeylere, bu meliklere, oğlanlara geniş yetki vermiş. Tamam mı? Bunlara geniş yetki vermiş. Kardeş, sen bir adama, bizim Türklerden birine geniş yetki verirsen eğer, tamam mı? Anında o şeyi yakaladığında, boşluğu yakaladığında, buyurun aşk ile hep beraber, hadi lan tereyağı, sen ayrı devletsin, ben ayrı devletim der mi demez mi? Der. Bu da merkez otoriteyi zayıflatmıştır. Selçuklu bir yıkılıyor, içinden 10 deli çıktı. Selçuklu çıktı, bak önceki derste mesela bahsettim. Aklınıza yattı. Tamam.